Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel yine mükemmel paylaşımlarıyla dikkatleri üzerine çek çekmeyi başarmış oldu. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in ablası, güzeller güzeli Gamze Erçel'in bugün doğum günü. Ve Gamze Erçel'in doğum günü ve muhteşem paylaşımları geliyor ve gelmekte olan müthiş fotoğrafları sizlerle de paylaşmaktayım. Hande Erçel'in Biricik Ablası Gamze Erçel'in doğum günü partisi gerçekleşecek ve doğum günü partisi için e, kimler var kimler. Hepsini sizler için paylaşacağım. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Gamze Erçel'in doğum günü özel mükemmel görüntüleri izliyorsunuz ve birbirinden güzel kareleri izlemeye devam edin. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem videolarımız var. Gamze Çelik'in ailesiyle birlikte Caner Yıldırım ve kızı Mavi ile oldukça güzel paylaşımları dikkatlerden kaçmadım. Herkes onu çok seviyor, çok beğeniyor. Hem çok başarılı bir kadın, hem de başarılı bir anne. Gamze Erçel'in mükemmel görüntülerini, ablasıyla birlikte olan karelerini izliyorsunuz. Sizler için daha da mükemmel paylaşımlar yapacağız.